Olası bir senaryonun parçası olmasından büyük kuşku duyuyoruz.
BDP Grup Başkanı Nuri Yaman sert konuştu.
Ki bunun örnekleri
Senaryonun parçası diye adlandırdığı Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nün Osman Baydemir'e gönderdiği tebligattı. Can güvenliğiniz tehlikede tebligatı.
bu tebligatın da ben bir gözdağı, bir kendisine çeki düzen vermesi ve ileride de eğer böyle bir olay olursa bakın biz sizi uyardık demekle bunda kendisini temize çıkaracağını sanıyorsa bunu kesinlikle yanıldığını ve herhangi bir durumda devletin denetim ve gözetimi içinde böyle bir şeyin olacağı kuşkusunu taşıyorum.
Emniyet tebligatında talep etmesi halinde Baydemir'in güvenliğinin sağlanabileceğini de belirtti. Ancak Baydemir koruma istemedi.
Öncelikle hakkın, sonra da halkın hepimizi koruyacağına inanıyorum.
İşte bu duygular, evet.
Önce hak, sonra da halk.
Baydemir bu kadar konuştu. Yorum yapmadı, derinine girmedi. Ama BDP Grup Başkanı Nuri Yaman konuyu derinleştirdi.
Ülkede hangi halıyı kaldırırsanız arkasından temizlenmesi gereken devletin rejimiyle ilgili, devletin demokratikleşmesiyle ilgili, devletin hukuk devleti olmasıyla ilgili bir takım maalesef pislikler çıkıyor.
Böyle dedi ve endişesini tekrarladı. Hrant Dink'in öldürülmesini örnek gösterdi.
Bunun örnekleri biraz önce belirttiğim gibi Hrant Dink'te de görülmüştür. Devletin buna iddia ediyorum bilerek, isteyerek bu cinayeti önlemediği kanısını taşıyor.